2'de 1'le ayrıldı çizgiden. Artur Kononçuk 2 saniye. Artur Kononçuk isabetli. Artur Kononçuk yarı sahadan ilk yarıyı noktalıyor. Chioza'dan köşeye Hugo Besson. Dual açılı düşündü ama dengesiz bir top. Furkan Korkmaz, Jalen Smith'e nefis bir bounce pass. Jalen Smith basket faul.
Yalnız o nasıl bir pas Furkan'dan?
Son bir dakika. Jordan Crawford şut girerse mola diyor Alimpijevic. İçeriğinden pas. Egehan'dan dışarı. Galloway blok geldi Canberk Kuş'tan. Hücum devam edecek.
Çok kritik.
Üçlüye gelen blok Canberk'ten çok kritik.
Göksel'in Köksal içeriye göndermek istedi. Judah Mintz araya girdi. Onun önüne doğru şimdi. Judah Mintz smaçla bitirdi. Faul de var. Kenan Sipahi yine yüklenecek. Kenan Sipahi kestiler topunu. Bir hızlı hücum şansı da. Aşır çok güzel bıraktı. Simonovic.
Kyle Allman çok güzel geçti pota altına. Plavsic, o! O! İnanılmaz bir blok geldi Plavsic'e. Kyle Allman'ın hücumda Türk Telekom. Onun savunmasında Jerome Robinson. O da biraz mesafe bırakarak savunuyor geçilmemek için. Şimdi Kyle Allman hareketlendi. Karşısında Gillespie kaldı. Kyle Allman çembere gitmek istiyor. Kyle Allman, Gillespie kapattı. Kyle Allman basketi buldu. Kyle Allman tek başına oynadı bu hücumu.
Coven'la hücumu şekillenecek Mersinspor'un. Justin Cobbs. Anthony Coven bıraktı şimdi Jackson White. Oo! Jackson White! Harika bir smaç geliyor.
Guduric, Nigel Hayes Davis, Melih Mahmutoğlu. Yine direksiyonda Guduric var. Oho! İnanılmaz bir asist. Nigel Hayes Davis. Melli bitirdi pota altından. <laughs> Scottie Wilbekin'e bakar mısınız?
Nelson devrilmişti içeriye. Chioza'dan köşeye. Charles Manning yine çembere atak etti Charles Manning. Tek elle müthiş bir smaç.
Şimdi Yiğit Arslan. 3 sayılık atışı Yiğit Arslan'dan isabetli değil.
3 saniye.
Jordan Nwora orta sahadan deneyecek. Jordan Nwora! Jordan Nwora! Gelirken o kadar belliydi ki atacağı. Orta sahadan şutu buldu, isabeti de buldu Jordan Nwora. Ekstra pas. Broderick Thomas. Broderick Thomas! O Can Sharma blokladı.
Jonah Matthews. Jonah Matthews, Emanuel Seri yine devrildi içeri. Dışarı dönmeye çalıştı. Kyle Allman çok güzel bir asist geldi Kyle Allman'dan. Maçın hareketi şu ana kadar.
Şehmus Hazer!
Şehmuz yaptı.
O smacı yaptı şimdi Şehmus Hazer.
Gidişinden belli.
Müthiş getirdi yine bir coast to coast. Smaç da bitirdi Şehmus Hazer.
Tony Taylor. Marcus Reed köşede. Şimdi aldı topu Alex Perez savunmasında. Araya girdi Yiğitcan Saybir ama Reed'e asist oldu. Smaçla bitiriyor Marcus Reed. Oo, Bankston! <laughs> İnanılmaz bir smaç Chris Bankston'dan.
Bu da 30. asist oldu.
Palmer koridoru kullanıyor. Omoruyi! Omoruyi'nin smaçları.
Tempoya ihtiyacı olan taraf Anadolu Efes. Shane Larkin. Berkin'de kaldı karşısında. Plavšić de çıktı tepeye. Larkin'den Ercan Osmaniye. Sliva'nın hamlesi. Vincent Poirier. Pot altı. Üçüncü smacı Poirier'in.
Orhan Güler. Efianayi. Blumbergs. Floyd. Perde yönü değiştirdi. Efianayi! Müthiş bir smaç cevabı.
Ters tarafta Marcus Reed. Marcus Reed! Ha! Marcus Reed ne yaptı öyle? Çizgiden geçti, smacı vurdu, bunu kimse beklemedi. Kevin Pangos, el üstü üçlük. Pangos çemberin içinden çıktı. Ve üçüncü periyodun... Oo! Bir dakika, bir dakika, bitmedi. Kendi yarı sahasından attı. Hunter Hale, ohoho! İnanılmaz, inanılmaz.
Ronald Marsh kullanır onları. Ronald Marsh 3 sayılık atışta isabet yok. İlk topu attı. Tempo yine arttı. Skoji Smith. Mousinho! Brezilya işi bir smaç geldi, bir alley-oop geldi.
Marcus Reed, Ham Junior devrildi içeri. Tony Taylor dışarı açıldı. 3 sayılık atışı isabetli değil. Trevin Williams. Bir rebound daha geliyor ondan da. 7 rebound oldu o da, 9 sayı 7 rebound. Malachi Flynn, Trevin Williams. Smacı vuruyor Ham Junior'ın üzerinden Williams.
Süre de şu anda dostu Türk Telekom'un elbette.
4 sayı ve 17 saniyelik bir süre kalacak atış olmazsa.
Jalen Smith Alexander'a indirdi. Kyle Alexander. Nefis bir smaç.
Jonah Matthews 5, 4, Jonah, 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 Jonah Matthews! Yine o şut, yine aynı adam, yine Jonah Matthews, yine son top. Savunmada enerji arıyor Esenler Erokspor ama Tarık Biberovic alır almaz. 3 sayılık atış, isabet yok. 2 oyuncu 3 reboundu. Horton Tucker!
Şimdi de belki de en güvendiği 5'te son bölümde sahada Fenerbahçe Beko.
Yine adam değişme savunması.
Nick Weiler-Babb. Khem Birch'ün üstüne gitti. Kai Jones! İnanılmaz bir smaç geldi Kai Jones'tan.
8 saniye hücum süresinin sonuna. Johnson perdede. Mousinho. Yiğit Onan soluna vurdu, içeriye atak etti. Yiğit Onan! İnanılmaz bir smaç. Yiğit Onan'dan salonu ayağa kaldırıyor.
Palmer. 7 saniye Palmer! Çift elle bitiriyor. Smaç bir defa James Palmer'dan. Kevin Durant esintileri geliyor.
Ergi Tırpancı'dan top kaybı, çok iyi çaldı. Marcus Reed. Oo! İnanılmaz bir blok. Efe Demirel. Efe Demirel. İnanılmaz bir blok.
Jonah Matthews. Sliva'ya bir kez daha blok var Muhsin'le birlikte. Hakan orada hamleyi yaptılar. Sliva yerde verdi o pası. Berk Uğurlu.
O da yani. İnanılmaz bir pas geldi bu arada.
Thomas Akyazılı. Ergi Tırpancı. Ergi Tırpancı. Ergi Tırpancı! Oho! Oho! Bu neydi?
Yalnız
Bu neydi böyle ya?
İsmet Akpınar. Kyle Alexander'a indirdi. Kyle Alexander! Müthiş bir smaç Kyle Alexander'dan.
Son 2 dakika ilk çeyrekte. Metecan Birsen. Metecan Birsen o! Kai Jones müthiş blokladı. Oo!
O neydi ya?
David Efianayi. İki kişilik savunma. Onların üstünden bir poster smacı. Van Crawford. Delorier. Oo! Doğrudan çembere gitti, smacı vurdu. Tam bir poster smacı geldi.
Müthiş bir atletizm.
Kapstan Olaseni'ye. Olaseni. 3 kişi vardı üstünde Olaseni'nin. Makundo. Makundo. Makundo! Yohan Makundo nereden sıçradı öyle?
Devon Hall ikili sıkıştırmadan Nicolo Melli bir anlık tereddüt sonrası pası vermeye çalışırken top kaybı geldi. Tyler Cavanaugh şimdi potaya gitti. Blok geldi Devon Hall'dan. Müthiş bir blok. Devamında Emre Ekşioğlu, Nigel Hayes-Davis. Neler oldu böyle? 2'ye 1 var. Çembere gitti. Turnikesi isabetli Wade Baldwin'in. Devon Hall'dan maçın hareketi, serinin hareketi geldi belki de.
Van der Vorst de Vries. Zor bir pas denedi ve
Hiç olmaması gereken hatalar o Büyükçekmece adına.
Wow, blok geliyor. Panda o kadar inanılmaz bir smaç denemesine Panda Oko hayır dedi.
Jordan Crawford. Yine potaya atak devamında Jermaine Lau, Egehan Arna 6 saniye. Patrick Corneli 3 sayılık atışı. Bu da isabetli değil ancak bir hücum ribandı daha. Corneli potaya gitti, smaçla bitirdi. Patrick Corneli. Yani Bandago öyle bir tehdit ki orada.
Artık kısalar da çözdüler bu arada. Topu havaya dikerek. Oo, muazzam çıktı.
Q bir anda gitti smaca. Neler oldu böyle?
Jalen Smith atışta isabet yok ama bir hücum şansı daha. Doğuş Özdemiroğlu. Doğuş Özdemiroğlu! Ne oldu öyle? O neydi öyle? Smacı ters yaptı adam.
Bence son haftalar diyelim, hatta başladığımızdan beri en iyi hareket herhalde, değil mi?
Boyalı alanda bomboş kalmıştı Koray. Değerlendiremedi pozisyonu, inanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz. Sezonun smacı belki de. Lekiu nereden sıçradı, nereden vurdu smacı? Gözümüzün önünde bir insanın kanatlandığına şahitlik ettik.
Burahan Will Cummings. Bu sezon 85'in üzerinde attığı 23 maç var. Beşiktaş Fiba Banka'nın Emanuel Terry. Emanuel Terry smacı vurdu. Açık sahada bomboş bitirdi.
Stephen Moody! Ne yapıyorsun Moody? Stephen Moody! İnanılmaz bir smaç.
Markel Starks son top için geliyor. Markel Starks perdeyi kullandı. 3 saniye, 2 saniye. Franke, Franke, Franke! Yannick, Ayrton Franke! Ayrton Senna gibi adeta bu akşam. Efsaneleşti bu salonda bu üçlükte.
Derek Needham, Kyle Allman.
3 temel oyuncusu 2 faulde. Beşiktaş ve Banka'nın. Terry, Needham, Matthews.
Derek Needham çok iyi bir pas. Pot altına Kyle Allman uçtu. Müthiş bir smaç yaptı Kyle Allman.
Maçta
Tribünleri biraz daha ateşledi bu smaç.
Perimetre etrafını şöyle bir dolaştı yine. Beşiktaş'tan Emanuel Terry'e müthiş bir asist.
İnan.
Alley-oop geliyor.
Yani böyle bir <laughs> ikinci kata çıktı değil mi?
Grantham zorluyor içeriği. Temas aradı, bulamadı. Makundu. 3'e 1 hücum. Speedy Smith. Speedy Smith! Amacı bu muydu bilmiyorum ama Panyalı bir alley-oop pası geldi Speedy Smith'ten. Smaç geliyor.
Maxwell Lewis oyunda, Tolga Geçim. Tolga kenardan topu oyuna sokacak. Tolga ve basketi buldu. Tofaş basketi buldu, inanılmaz. İnanılmaz. Maxwell Lewis oyunda. İnanılır gibi değil Maxwell Lewis.